Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. D G S başvuruları başladı. Bu videomuzda D G S başvurusu nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Ayrıca hangi ön lisans bölümünden hangi lisans bölümüne geçiş yapılabilir, onların tablosuna nereden ulaşabiliriz, yani başvuru kılavuzuna nereden ulaşabiliriz, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Ö S Y M aday işlemleri, yani Ö S Y M A İ S'e giriyoruz. Burada güncel işlemlerde gördüğünüz gibi D G S yer almaktadır. Tıklıyoruz. Buradan hemen sisteme giriş yapmamızı istiyor. Ya Ö S Y M şifremiz ve T C'miz ile ya da E-Devlet ile giriş diyerek E-Devlet şifremiz ve T C'miz ile sisteme giriş yapabiliriz buradan başvuru yap dedikten sonra. Ama öncesinde başvuru kılavuzunu nereden bulabiliriz ona da görüntülü anlatım yapalım. Ö S Y M resmi sitesine girdik. Duyurularda gördüğünüz gibi D G S başvuruların alınması diye yer almaktadır. Buna tıklıyoruz. Burada başvuru kılavuzu kısmına tıkladık. Yine aynı şekilde temel bilgiler kısmının en üstünde yer alan kısma basıyoruz arkadaşlar. Diğer tablolara değil. Burada kılavuza tablo ikiyi kılavuza eklemişler arkadaşlar. Kılavuzun en altında yer almaktadır. Kılavuzun en altına gidiyoruz. Tablo iki var burada. Önce ön lisans bölümümüzü buluyoruz ve karşısında yazan bölümler işte bunlar arkadaşlar. D G S ile geçiş yapabileceğimiz lisans bölümleridir. Ayrıca tablo ikinin en altında yine açık öğretim olarak hangi bölümlere geçiş yapabiliriz burada yer almaktadır. Hemen bölümünüzü bulup dediğim gibi karşısında yer alan bölümlere örgün veya açık öğretim olarak geçebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Tablonun en güncel halini ilk yoruma bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz hangi bölüme geçiş yapabileceğinizi. Gelelim şimdi görüntülü anlatım kısmına. Buradan sisteme giriş yaptıktan sonra ya güncel işlemlerden D G S deyip başvuru yapa tıklayabilirsiniz ya da arkadaşlar başvuru sürecindekilerden D G S iki bin yirmi beşte tıklayabilirsiniz. Aynı şey çıkar. İlk olarak kimlik bilgilerimiz geliyor. Devam ediyoruz. Sonrasında arkadaşlar adres ve iletişim kısmı var. Burada herhangi bir değişiklik söz konusu değilse devam ediyoruz. Eğer farklı bir adreste sınava girmek istiyorsak sol menüden adres ve iletişimden Buradan güncel bilgilerimizi girip sonrasında değişiklik yapabiliriz. İkametgah şartı bulunmamaktadır. Rastgele bir adreste yazabilirsiniz. Önemli olan nokta il ve ilçeyi girmek istediğimiz yer yapmamızdır. Sonrasında devam ediyoruz. Eğitim bilgisini seçiyoruz burada. Eğitim bilgimiz doluysa sol kısımda işaretleme kutucuğunu işaretleyip devam ediyoruz. Geldik sınav merkezi seçimine. Adrese paralel iki tane sınav merkezi seçiyoruz. İkisi birbirinden farklı olmak zorundadır. Eğer aynı ilde birden fazla sınav merkezi yoksa arkadaşlar komşu ili seçebiliriz. Burada iki tane seçim yaptıktan sonra alttaki kutucukları da işaretliyoruz. Üçünü de işaretlemeniz gerekmektedir. Üçünü de işaretledikten sonra devam ediyoruz. Engel durumu yine devam ediyoruz. D G S zaten seçili arkadaşlar burada. Önemli noktalardan biri de bu. İşaretli. Zaten D G S tek oturum. yüz otuz beş dakika yüz soru bulunmaktadır. Ona göre arkadaşlar zaten işaretli ve devam ediyoruz. En son başvuru kontrol ve ön izleme var. Ona basıyoruz ve onaylıyoruz. İşlem bu kadar basit. Ayrıca buradan başvurularım kısmından ödeme bilgilerinden online bir şekilde kartla ödeme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.